Arkadaşlar bugün parktayız, paten sürüyoruz.
Paten sürüyoruz.
Neden böyle bir video çektim bilmiyorum. Neyse hadi gel dur bir parka. Arkadaşlar arada parka geliyorum, paten sürüyorum şu anda. Ses kötü sesler gelebilir.
Biraz hızlı olalım.
Huu. Arkadan Ecem ittiriyor. Arkadaşlar çoğunuz Ecem'i bilmiyor. Benim aşırı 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 eski takipçim olanlar.
Aşırı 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 aşırı.
Ama aşırı aşırı eski takipçim olanlar bilir. Bakın benim Ecem işte site arkadaşım. Bazılarınız biliyor. <laughs> Ecem bu da görünmek istemiyor kameraya.
Evet.
Basan mı?
Hello.
<laughs> Basan mı? Bak görürler. İşte Adopt Me'de bazı videolarımıza çıkıyordu hatta. Sirk videosuna çıkmıştı bir tane arada. Oynuyordu bizimle.
Silindi.
Aynen. Adopt Me'de ama sildim o videoları. Çoğunuz biliyor. Bir de park. Neden böyle diyorsunuz? Çünkü park tadilata girdi. Koyabilirsem şöyle birkaç tadilat fotosu koyarım. Burada böyle çok güzel mekan vardı. Park. Ben çok beğeniyordum. Hatta salıncaklar vardı ama evet tadilat yaptırmaya başladılar belediyeden.
O yüzden çatıya çıkıyorduk. Tabii sen çıkamıyordun.
Böyle çatıya çıkıyorduk hatta <laughs> tünelli kaydırak vardı. Ama işte kaldırdılar sonra yenisi gelir herhalde buraya. Çok da güzel paten sürüyor. Aa köpek mi o? Çok tatlı.
Evet.
Tamam Ecem'i çekiyorum ama yüzünü çekmeyeceğim. İstemiyor çünkü. Evet bir tane şeylerden çekme çizgisinden. Bir de biraz tozlu ya buralar. Ama güzel paten sürülüyor. Şu köpeği merak ettim. Çok tatlı duruyor. Bir de çağırabilirsem şimdi Dobi'ye gidek mi bir de?
Şimdi saldıracak. Yok yok.
Dobi'ye gidelim mi ya? Ece yüzünü gösteriyor. <laughs> Ay sansür atarım oraya. Saliselik gözüktü.
Merhaba.
Oğlum çok tatlı ya.
Gel.
Çok tatlı. Tipe... Ne yapıyor bu deliler diyor. Biliyor galiba kameraya çekildiğini. Ah şekil şukul yapıyor şimdi.
Aa, çekme.
Ay çok tatlısın. Ay hapşırdı. <laughs> Evet paten.
Ver o zaman kamerayı ben.
Şimdi Dobiş'e gideceğiz. Kamerayı sen.
Evet, Defnesu'yu çekeceğiz. Allah düşüyordum. Evet, Defne orada. 3. Uvu.
Dur çekme. Çekiyorum, açık mı kamera? Git bakalım.
Merak etme, seni çekmiyorum şu an. Uvu.
Zoom yapma lan. Dur. Açıkmış tamam. Evet ayakkabıları çıkaracağım şimdi. Hani patenleri çıkaracağım daha doğrusu ayakkabı. Evet çıkarmaya bak.
Kamerayı kaçırdık. Gidiyoruz. Uvu. Kayıttayım.
Evet, Defne suya resmen kışkırtma yapıyoruz. Ayakkabı giyiyor. Ayakkabını giyerken zoomluyorum. <laughs>
Ya. Bende de programım var herhalde.
Tamam gidiyorum.
Ben de kapı silebiliyorum videoları.
Ya niye siliyorum? Evet, kaçırıyoruz telefonu. Şuradan gidelim. Evet, şimdi de ağaca çıkacağız ve öleceğiz. Evet, videoyu durduruyorum. <laughs> Evet, ölmeye hazırlandım. Şimdi şuradan şöyle geliyoruz. Ben maymun olacağım.
Lobiye götüreceğim.
Zoom.
Hayır ya.
<laughs> Al maymunluğumu çek.
Videoda değilsin değil mi? Oha video. Delirmedin herhalde. Ayak şeylere çıkmayı düşünmüyorsun.
Patenle de çıkalım, ne bileyim diyorum değil mi?
He. Gözükmüyor yine yüzün. <laughs> Oy düşüyorsun.
Çıktım.
Oh yeah.
Tamam, yüzümü istediğin kadar çek. Şey yapar.
Tamam. Hadi Ecem gidiyoruz, Dobi'ye göstereceğiz. Hadi. Evet Ece atlıyor oraya.
Karşıdan çekme sakın. Bunlar Atlıyorum.
Çekiyorum.
Öldüm.
Hadi atla.
Ananı babanı kırdım.
<laughs>
Göbeğim açıldı.
Göbeği açıldı. Evet. Şimdi Dobiş'in yanına gidiyoruz.
Gidiyoruz. Go.
Park burası.
Geliyor.
Arkadaşlar zaten site direkt önümüzde. Umarım sitenin ismi gözükmemiştir ha. Evimizi basmaya gelmesinler sonra. Aa bakın bir kedi var. Hii, çok tatlı. Dobiş'e yok benzemiyor. Yok Dobiş böyle değil ya ama çok tatlı. Hadi Dobi'yi arayalım. Aa limon. Aa canım.
Limon araba keyfi yapıyor.
Araba geliyor arkamızdan. Limon çok tatlısın.
Bak limon dediğin böyle sevilir.
Cibi. Sarı cibi. <laughs> Ne yapıyorsun kediye? Şimdi Dobiş'i arıyoruz.
Şimdi Dobi buradan bir zıplayacak.
Dobiş. Bir dakika, Dobi mi o?
Aa Dobi.
Vallahi Dobi. Dobi. Ay Dobiş. Arkadaşlar Dobi. Dobi ne haber? Göbeğinden biliyorum. Dobi.
Ver ben tutayım.
Tut sen. Dobiş. Arkadaşlar bu araba kırık bir araba zaten.
Tipe bak.
Yıllardır böyle bu.
Evet, içinde mama vardır.
Kedilerin yuvası.
Kedi maması.
Dur plakayı gösterme lan, basarlar şehri.
Sanki ben de salak salak gösterecektim. Eğiliyoruz. Şuradan dobişimizi gösteriyoruz. Tipe bak.
Dur ver, dur kayıtlı dur. Dobiş, dobiş. Geriniyor. Tipsiz. Ve evet, geçen videodaki mekan.
Heh, mama bekliyor. Dobby.
Burada mükemmel paten sürelim ben.
Dobby.
Sonra ölürüz. Bacak açarız.
<laughs> Yaptı. Kedi eziyorsun Ecem.
Hello, hello, hello.
Hello. Ay bak şimdi bu bir de göbeğini dokundurmuyor. Isırmasın elime, dur. Göbeğini dokundurtmuyor. Ay Dobişim.
Ver ben tutayım. Sen de şey yap.
Tamam sen tut ya da dur. Sen benim şey videomu izledin mi Ecem?
Hangisi?
Neydi? Ha şey videomu, kedilerimi işte besleme maceralarım gibi.
Evet.
Onu izledin mi o gibi?
İki kere izledim.
Oh yeah. Like attın mı?
Like'ımı da attım, abonemi de oldum. <laughs> Zaten aboneydim.
Dur bekle, sansür atarım galiba yüzüne. <laughs> Yüzünü çektim.
Zaten aboneydim. Niye abone oldum değil mi ki ben?
Oğlum like atmadıysan.
Zaten ben senin ilk abonenlerdenim.
Aynen, bu benim ilk abonemlerden. Bir de sansür atmadan şey YouTube'a yüklüyormuşum.
Tak.
<laughs> Babiş. Miyav miyav.
Dobiş.
Ay düşünsene sansür atmayı unutuyormuşum. Gidiyormuş kapak fotoğrafın senin yüzünü zoomladığım bir an oluyor. <laughs> Ay çok kötü olurdu.
Artık bütün her şeyini yayarım YouTube'a.
Oğlum. Aa su içiyor oradan.
Ya kabın niye markasını giyiyor?
Dobi pis orası. Lan kap markası değil o. Yoğurt şeyi. Sütaş mı lan o? Ay reklam yaptık, dur telif yemeyelim. Dobiş. Şey moddayım.
Aha.
Evet parka geri gideceğim.
Düşünsene.
Ay.
Arkadaşlar şaşı kedi.
Aa, arkada. Aa şaşı şapşik. Bu şapşik. Aynen şaşı gözleri.
Çünkü şaşı.
Aynen şaşı. <laughs> Çok tatlı gözleri.
Ben de gözlerimi şaşı yapabiliyorum. Dur. Herkes yapabiliyor.
Aa arkadaş mı bunlar? Ya bu arkadaş olmak istedi.
Kavga edecekler.
Sanmam. Hadi gidelim artık parka. Buraya hızlandırma mod koyarım herhalde.
Paten sürüşünü çekeceğiz o kadar.
Biz normal yürüyelim.
Hello. Ben alayım onu. Şey yavaşlatmana gerek, hızlandırmana gerek yok.
Hayır hız.
Ben hızlı hızlı götürürüm.
Yok yok hayır bırak.
Telefonu çaldı.
Ya hızlı lazım.
<laughs> Alanı.
Dur düşüreceğim.
<laughs>
Dur düşüreceğim.
Ananı.
Bırak. Dur düşüreceksin, ver telefonumu. Niye kaçırıyorsun habire? Park. Oh yeah.
Bize niye korna çalıyorsun amcacığım?
Ne <laughs> yapıyorsun? Ne diyorsun lan? Rezil olduk. Bravo. Ay telefon gitti.
Salak mısın telefon?
Aha, telefon gitti. Geri döndük.
Oyun oynayışını da çek.
Duru merak etme, zoomlamıyor seni. Duru'yu zoomlama time. O da küçük kızlarla oynuyor. He. <laughs> Aa o kedi kim? Videonun sonuna gerek mi?
Hayır.
Oğlum şişt, yüzün gözüktü.
Ananın. Evet şimdi ağaca tırmanacağım. Şuradan çeker misin? Götüm gözükecek. Ölmenin birinci yöntemi ağacı patenle tırmanmak. Düz ağacı.
Ayağı. Öldük. Öldüm. Öldüm. Ölmedim. Ölmediğim için çok mutluyum. Ama hiçbir anlamı yok. Evet. Yüzümüzü bulalım mı?
<laughs> Zoomlamadım, merak etme.
Ölmeyelim, daha paten süreceğiz.
Artık aynen videonun sonuna gerek.
Videoyu sonunu hızlandır.
Tamam, tüm şeyi parkı gezerken bir de hızlandırma modu alırım paten sürerken. Duruti ne haber lo? İyidir.
Duru'nun zayıf olma nedeni spor yapması.
Aynen spor yap.
Arkadaşlar telefonu kaçırma part 3. Defnesu telefonu düşeceğim diye korkuyor. Evet gidiyor. Arkadan patenleriyle geliyor. Kestirmeden <laughs>
Hayır.
kaçıyoruz. Hem de çok yavaş kaçıyoruz. <laughs> Düşüreceğim. <laughs> Defne sudan <laughs> telefonu kaçırma part 3.
Hızlandırma yapacağım hadi.
Arkadaşlar video bitmiyor. Sevinin. Bu video uzun oluyor benim sayemde. O yüzden sevinin.
Of var 30 dakika mı yapacağım videoyu hadi.
Al.
Hadi. O zaman bir hızlandırma çekelim hadi.
Spor yapmak önemlidir. Spor yapmak önemlidir diye.
Anladın mı zoom yaptığımı? Neyse arkadaşlar. Bu videoda bu kadardı.
Videoya like atmayan geber bile.
Bay bay.